Peki Nuray Sayarı.
Şahane. Evet.
Şimdi hangi burç neleri yaşayacak? Aşk kapıda olanlar, evlilik bekleyenler, iş ve para bekleyenler, unutmak istediklerini unutabilecekler mi?
Hı hı. Hı hı.
Yeni dünyalar açabilecekler mi?
Hı hı. Nasıl bir süreçteyiz? Öncelikle Satürn Yay burcuna geçti artık. Geçtiğimiz Eylül'le birlikte şu anda Jüpiter geriliyor. Malum yılın ilk Merkür gerilemesini bitirdik. 25 Ocak'la birlikte sonlandırdık. Şu anda son bir aya göre gezegenlerin kombinasyonunu incelediğimizde eskisi kadar gergin değil gökyüzü. Daha her şeyin böyle netleşmeye başladığı bir sürece girdik. Malum her sene bir güneş ve ay tutulmaları olmakta. Mart ayıyla birlikte evren yine hareketlenecek. Çünkü yılın ilk güneş tutulması Balık Başak aksında gerçekleşecek 9 Mart'la birlikte. 23 Mart'la birlikte yılın ilk ay tutulması Terazi Koç aksında gerçekleşecek. Tüm bu tutulmaların öncesindeki 3 aylık dönem hayat hareketlenir. Öncelikle ilk burcumuz Koçlar nasıl bir süreçte? Yüzleşmeler sürecindeler. Hayatın gerçeklerini görme, anlama ve algılama sürecindeler bu süreçte. Kendi açılarından kendini ne kadar iyi tanıyor, ne kadar doğru adım atıyor, kimlere ne sunuyor, kimlerden ne alıyor ve hayat ona ne getirdi, ne götürdü. Bunlarla yüzleşme dönemi içerisindeler koçlar.
Bunca yıllık hayatlarının bir...
Evet, şimdi Uranüs Koç burcunda uzun süreçtir yol aldı ve devam ediyor. Dikkat ederseniz tanıdığınız birçok koçun hayatında köklü değişimler oldu. Şimdi tüm bu değişimlerin ardından birçok koç hayatını öyle bir dengeye oturtacak ki zorlasak da onların hayatına giremeyeceğiz. Hiç olmadıkları kadar seçici olmaya önem ve özen gösterdikleri bir süreçteler.
Güzel.
Ve boğalar gezegenlerin kombinasyonu, tutulmaların öncesi hayatı sağlamlaştırma dönemi içerisindeler. Planladığı her şeyi geliştirmek, gerçekleştirmek, hissettiğini ve arzu ettiği her şeyi hayata geçirmek konusunda inanılmaz şanslılar boğalar ve aynı zamanda kariyer konusunda, mesleki konularda hedeflediklerinin üstünde yol alacak boğalar. Öyle bir süreçteler, öyle bir dönemdeler. Sadece otorite figürleri konusunda biraz çelişki yaşayabilirler bu dönemde. Dolayısıyla bir boğayla evliyseniz ya da bir boğayla birlikteyseniz, bir boğayla yaşamda yol alıyorsanız çok fazla yönetmeyin onu.
Bırakın kendi haline.
Bırakın kendi haline. Yani yaptırmak istediğiniz bir şeyi zorladığınız takdirde yapmayacaktır bir boğa. Dolayısıyla yürütmek, yönetmek yerine onu kendi haline bırakmak ilişkiniz açısından daha güçlendirici etki oluşturacaktır.
İkizler çok şanslı bir sürece girdiler. Gerçi geçtiğimiz son 3-4 gün öncesine kadar kırgınlıklar, ayrılıklar, kopukluklar birçok İkizler Burcu'nun hayatına etki etmekle birlikte dağılmalar, ayrılmalar olmuştu. Özellikle aşkta yol ayrımı yaşayan ikizler bu dönem tamamen yeni başlangıçlara, yeni ilişkilere sağlam ve sağlıklı bir şekilde kucak açabilecek.
Güzel.
Aynı zamanda ikizlerle birlikte yaşıyorsanız ya da yaşamda yol almak istiyorsanız ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gereken bir süreçtesiniz. Şayet ne istediğinizi bilmezseniz ikizler tarafından yorulabilir, hatta birlikte yoğunlaşmak yerine ilişkinin enerjisini tüketebilirsiniz, zorlanabilirsiniz, yıpranabilirsiniz. Özellikle bir yengeçseniz kuşkularınızdan ve endişelerinizden arınmanız gerekiyor bu dönem. Çünkü aşk hayatınızda yengeçler kıskançlıklarıyla bilinirler ve baskı kurarlar. Her ne kadar hata yaptıklarının farkına varmasalar da koruma içgüdüsüyle davrandıklarını düşünürler. Özellikle yengeçlerin bu dönem kuşkudan, kuruntudan, baskıdan uzak kalması gerekiyor. Aslında bunu hayatınızın her döneminde başarmanız gerekiyor. Çünkü kuşku, korku, umutsuzluk, umutsuzluk da yarınsızlık getirebilir. Dağılmaya neden olabilir. Dolayısıyla bunu hayatımızın her döneminde başarmamız gerekiyor. Aslanlar ise kariyer konusunda değişim, dönüşüm sürecine girdiler.
Ve aslanlar.
Birçok aslan kendini göstermek istedikleri alanlarda gösterebilecekleri gibi hedeflediği her şeyi hayata geçirebileceği bir dönemde. Bu dönem özellikle bir aslanla birlikteyseniz ya da bir aslanla birlikte olmayı hedefliyorsanız bu dönem onu oldukça özgür bırakın. Çünkü geçtiğimiz son bir ayı aslanlar çok depresif, melankolik geçirdiler. O melankolik enerjiden ve depresif duygulardan yeni arındılar. Ve aslanlarla beraber olmayı hedefleyenler, birlikte çalışanlar, birlikte olmayı düşünenler ya da birlikte olanlar mümkün olduğunca onları kendi haline bıraksınlar. Bir Başak Burcuysanız planlı ve programlı olmayı hayatınızın tarzı olarak geliştirip yaşadığınız bir süreçtesiniz. Ama aşırı planlı programlı olmanız sizlerle yaşayanlara gerginlik verebilir. Dolayısıyla fazla detaylara dalmamanız gereken bir süreçtesiniz. Geçmişi bitirip yeniyi kurma, yeni hedefler içerisinde bulunma konusunda aslında Başaklar şanslı bir süreçteler. Aynı zamanda birçok Başak'ın evliliğinde, ilişkisinde dağılmalar, kopmalar, ayrılmalar olası olabilir. Ama her bitiş yeni bir başlangıçtır.
Kimine göre kriz, kimine göre fırsat oluşturabilir. Dolayısıyla biraz başaklar için arınma ve zorlanma dönemi bu dönem.
Fırsata dönüştürme dönemi.
Evet.
Bu arada o kadar güzel anlatıyor ki ben böyle bakıyorum şimdi bütün burcu kendi burcum gibi dinliyorum.
Estağfurullah.
<laughs> Ya yorulduysanız ne olur biraz bir şeyler için yiyin.
Estağfurullah.
Bu kadar hakim ki burçlara, <laughs> hayata ve anlatım da o kadar doğal ki böyle seyrediyorum.
Yok, hayır. Teşekkür ederim.
Peki devam edelim lütfen.
Teşekkür ederim. Efendim teraziler için şimdi astrolojide güneş erkeği, ay kadını temsil eder. Güneş evin babasıdır, evin kocasıdır, ay evin annesidir, aynı zamanda yuvadır. Şimdi güneş tutulmasında erkekler çok etkilenecek. Yani bir kadın babasıyla ilgili problem yaşayabilir, kocasıyla ilgili sorun yaşayabilir. Ay tutulmalarında da duygusal zorlanmalar olur. Güneş tutulmalarında geçmişi bitiririz, yeniyi kurarız. Ay tutulmalarında ise kaybederiz ama kime göre, neye göre kaybederiz? Şimdi 23 Mart'ta yılın ilk ay tutulması var dedik ya, Terazi Koç aksında gerçekleşecek. Şimdi sevgili teraziler, bu dönem kendinizi yıpranmış, yorgun, bezgin, üzgün, ne hissetseniz olmuyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama unutmayın, hiçbir gece yoktur ki sabahı karşılamasın, hiçbir sabah yoktur ki geceye kavuşmasın. Zorlandığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Bu zorlandığınız süreç şu andan itibaren 3 ay sürecek ama daha sonra her şey değişime girecek. Değiştiremediğiniz şartları, değiştiremediğiniz imkanları öyle bir değiştireceksiniz ki sonucunda zarar gibi gördüğünüz birçok şey ödüle dönecek. Hedeflediklerinizin üzerinde itibara ve yükselişe sahip olacaksınız. Terazilere ortak iş teklifleri gelebilir. Ortaklaşa kararlar alma konusunda zor bir süreçteler. İçsel dünyalarına dönsünler, özlerine dönüp hatalarını keşfetsinler. Hiçbir şeye hızlı karar vermesinler. Özellikle terazi, akrepler için ise bu dönem kendi hissettiğini, algıladığını, düşündüğünü ve planladığını yaşama konusunda çok şanslılar. Son 3 yılı çok zor bir süreç olarak geçirdi akrepler. Özellikle para kazanma, belki de yeniden bütçe planlaması yapma, kazandığının farkına varma, işinin kıymetini bilme, elindeki imkanları daha çok arttırma konusunda akrepler ay boyunca çok şanslı olacaklar. Şubat boyunca çok şanslı olacaklar. Yay burcuysanız Satürn yay burcunda ilerlemekte. Birçok yay ani evlilik kararı alabilir. Çocuğu yay burcu olup ders çalışmıyor diye şikayet eden anneler, eşi yay burcu olup da eve girmiyor diyen hanımlar, efendim özgürlük takıntısı içerisinde diye yaylar için üzülenler. Satürn yıpratabilir, yorabilir ama aldırtmadığı sorumlulukları aldırtır.
Kendiyle hesaplaştırır, içe döndürür. Dolayısıyla yaylar sorumluluk öğrendikleri ve aldıkları bir sürece girdiler. Oğlaklar ise bu dönem hem gezegenlerin kombinasyonu hem gerçekleşecek tutulmaların etkisiyle kendine yeni bir dünya kurma, yeni hedefler belirleme konusunda oldukça güven duygularını arttıracakları bir süreçteler. Ama Oğlak geçmişte olduğu gibi hiç fedakar olmayı istemeyeceği bir yılda. Ben diyerek yaşamak istedikleri bir süreçteler. Hedefledikleri her şeyi hedeflerin üzerinde yaşayarak, geliştirerek, gerçekleştirerek mutlu olacaklar. Kovalar çok üretip, çok çalışıp haklarında çok fazla sansasyona açık oldukları bir süreçteler. Fakat kendilerini rahatsız eden, hüzne sokan ilişkilerden arınmaya özen göstermesi gerekiyor kova burçlarının. Şikayet ettikleri hiçbir beraberliği, işi, ilişkiyi yaşamlarında sürdürmemeleri gerekiyor. Eğer bir şeyi sürdürmek durumunda ve zorundalarsa da şikayet etmeyi bırakmaları gerekiyor. Son burcumuz balıklar ise zaten yılın ilk güneş tutulması balık başak aksında gerçekleşecek. Özellikle evlilikle ilgili kararlar alabilir. Yuva kurma, anne olma, baba olma konusunda yapılanma sürecine giriyorlar Mart ayıyla birlikte.
Ne güzel.
Bir balık olup da melankolik duygular içerisinde olduğundan yana şikayet edenler varsa hayata hiç olmadıkları kadar gerçekçi bakmayı deneyimleyecekleri bir süreçteler efendim.
Peki, şimdi o kadar güzel anlattınız ki tam da zamanında biliyor, süper özet oldu ama <laughs> daha çok şey soracağız.
Teşekkür ederim. Özetle. Tabii ki, tabii ki.
Aşk köşesi evde nerede olmalı?
Evet.
Benim kocam yok, sevgilim de yok, ben de yapayım mı bir aşk köşesi evde, işe yarar mı diyenler, unutmak isteyenler, yaptığı kavgaları, hayatından geçen sıkıntıları, mutsuzlukları, tedirginlikleri, yaptığı ve yapmaması gereken şeyleri ve pişmanlıklarını unutmak isteyenler ekran başında olsunlar.
Tabii.
Seda Diker de katılacak biraz sonra bize. Nuray Sayarı bizimle beraber yemeklerimiz olmaya başladı. Yani bolluk bereket programımızda size de ulaşsın.
Şahane. Maşallah.
Size de bol bol geçsin inşallah, sonra buradayız.